Hepinize başlar. Başka bugün sizlerle birlikte Bonnie'nin FNAF vs kasetini izliyoruz. Yanında Ekta var. Ektacım hoş geldin. Evet, bunu yapan kişi... Buradan başlayalım. Çok uzun bir video olacak zaten.
Diye.
Sesini kıstım bu arada. Yekta'nın sesi az geliyor. Efendim?
Ama inşallah sinir krizi.
Ha?
Diyorum ki sinir krizi geçirecek ama inşallah sinir krizi geçirir yani. Sinir krizidir inşallah.
Neyse tamam. Devam.
Yani sen ince yap.
Bugün diyor Bonnie performansını inceleyeceğiz. Bugün arıza yapmış, bir tane seyirciyi korkutmuş.
Oğlum ne olsun? Altı var ya.
Olsun. Buralar kesilecek. Şu anda Freddy ve Bonnie de varmış ama bugün Freddy ve Chica varmış ama bugün Bonnie'ye odaklanacaklarmış. Et tavşan. Sanırım iyi diyor.
Allah Allah. Öyle mi olmuş kanka?
Bunlar niye böyle yerde yatıyor mu? Zavallı.
Kanka bu adam bilmiyordur herhalde.
İçerideki dedikodular bu adamların.
Yo.
Normalde diyorlarmış.
Nereden biliyorsun? Çalıştın mı orada?
Oh my gosh. Bu hareket ediyor.
Adam da görmüyor.
Kör gözünü.
Freddy'nin ayağına mı bakacaksın ama? Evet, arkasında Bonnie'yi görecek.
Ayrı adam mı? Ayırım.
Ayırdım.
Kanka ayırmış olabilir ama inşallah adam.
Tamam, biz sadece bazı performanslardan geçeceğiz diyor. Bugün insanların arızalı olduğu şeylerden yap. Hadi gidelim.
İnsanların ağacı şeyler.
Aha Bonnie amına koyacak.
Ya ben Türk
Aha Bonnie gözlerini açıp kaldı. Adam nerede? Kolları Bonnie.
Engelli gibi
O kendini engelli sanıyor. Engelli sanıyor.
Sanmasına gerek yok. Niye sıkıcı kadar? Öne eğiliyor. Dediğim gibi gidelim pek.
Ya şey, eğlence bu mu Ege?
Oha dur, şu anda korktum ben mesela.
Ege bu. Sana benziyor.
Evet doğru. Sen onun girişiydi. Aksiyon, figürü gibi şeyler alabilir. Şu anda şey yapıyor. İnsanlara yaptığı şeyleri yapıyor.
Benim niye bu kadar dublaj?
İnsanım. Beni güldürdü. Beni güldürdünüz. Bu el feneri zaten
Sinirlendirin beni.
Ben berbat.
bir aksaklık var diyor.
Çünkü FNAF filmine tepki ne zaman vereceğiz?
Yaparız. Şarkı söyle Freddy.
Hadi şarkı söyleyelim arkadaşlar.
Fiziksel bir aksak gördüm ama gerisi temelde sadece sesli diyor. Şu anda kağıda yazı yazıyor.
Anlıyorum.
Oğlum bu nasıl bir robot? Robota 5 saniye yapacak.
Kalp krizi geçiriyor.
Buradan beni çıkarın.
What the hell? What the hell?
Ne oluyor amına? Ne oluyor? Evet arkadaşlar.
Bonnie ifşa.
Bonnie jumpscare ifşa.
Adam FNAF 1'de Bonnie, Jack'in Bonnie'ye yaptığını yaşadı.
Bir oyun oynamak istiyorum. Ne kadar çok bakarsa ne kadar seninki.
Bu kim? Aa Bonnie. Ege bak seninki.
Görünür kalmak istiyorum. Tek. Dur bir dur. Şimdi bir çıkış ve...
Kocası bu arada.
Senin kocası var.
O nasıl çıktın onun içinden? Ağzından herhalde.
What the hell?
Amerikalı işte. <laughs> Niye ben bu videolarda Amerikalıları
Zorbalıyorum sürekli.
Zorluyorum sonra.
zorbalıyorum pardon.
Çık artık.
Bonnie'yi de zorluyorsun.
Bonnie'yi de zorbalıyorum.
Zorbalamıyorsun.
Çık işte amına koyayım.
Zorluyorsun.
Evet. Bonnie abimiz o burger yemekten
Oh my god.
Yürüyemiyor.
bu ne hal? Ona bakarak arkasına doğru gitse olmuyor mu amına koyayım? Bak şimdi koşacak yine arkasına bakmadan Evet, arkana bakarak yap ki Amerika.
Mal mal.
Saniye. Abi 200 videonun
40 TL'de izliyormuşuz.
Kanka ya Japonsa Amerika değil de Japon.
Bura Amerika. Amına koyayım, yanlış yeri kapattım.
Tamam belki Japonya'dan Amerika'ya.
Arkasında. Vallahi ben Bonnie ile sabaha kadar bakışırım bu arada. Sonuçta bakarken hareket edemiyor amına koyayım.
Arkadan Foxy gelirse
Doğru, o da doğru. Biraz ileri sardırayım.
kapatıyor ama kapıyı. Bence kapıyı kapatacak ama içeride Bonnie ile beraber sıkışacak böyle. Sıkışacak. Sıkışmayacak.
Tamam, çekmece herhangi bir yerde. Allah'ım yarabbim. Fuck. Amerikalı oldu işte. Japon fuck mıdır amına koyayım?
Japon fuck demez. Japonca dilini fuck der.
Oy, adam Japonya dilinde demiyor ki ama Amerikancı diyor amına koyayım.
Tamam o zaman Japon değil.
Aha müzik. Kim bu ama?
Kanka bu Ayşe Bu Ayşe Freddy'nin şarkısı bu.
Benden ne istiyorsun?
Hadi siktir.
Olsa olsaydı ne yapardın?
Ha?
Bu durumda olsaydı ne yapardın?
Dua okurdum. Dua okurdum bu arada, giderdi bence.
Mistik Bonnie dövüş.
Kanka ne yapıyordun sana?
Dövüşe bak amına koyayım.
Onu sana da böyle
Dövüşe bak dövüşe. Bak bak dövüşe, Allah aşkına dövüşe bak. Dövüşe bak. Allah aşkına dövüşe bak. Bak dövüşe bak. Dövüşe bak, dövüşe bak.
Mistik.
Bakın dövüşe bak amına koyayım. Sıra bizde. Oo. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.
FNAF 1'de sen daha ve benim kanalıma abone olun da Games boşanın.
Tamam dur. Ha, iyi.
Benim daha iyi. Benim gerçekten daha iyi. Gidin bakın, tamam mı, anlayacaksınız.
Aynen salaksa.
Kalite farkını anlayacaksınız.
Kesinlikle salak saçma shorts videolar at. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kanala abone olup beğenip like atmayı unutmayın. Bakın işte öyle çok şey yap.
Neyse dur dur.
Hadi bay bay.